Arkadaşlar, bugün size bahçemizdeki fasulyeler için çubuk yapacağız. Onu nasıl öncesinde yere geçmesi için sivritiyoruz. Nasıl sivrittiğimizi de göstereceğiz. Böyle. Evet. Böyle sivriltiyoruz arkadaşlar. Yere daha iyi girer arkadaşlar. Böyle yakın mesafe, fazla uzak olmayacak şekilde çubukları hızlı bir şekilde yere itiyoruz. Ben damlamanın bir sağından bir solundan yapıyorum ki sürekli yer değiştirmesin damlama hortumda. Sıcak soğuk yer değiştiriyor çünkü. Fasulyeleri dün kazdım. Bugün de çubuklarını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bahçeyi komple çubuklayacağız. Fasulyelerimiz maşallah var. Gayet güzel.